Sen okuyacaksın hayatta.
Edirne'de bıraktım.
Yalnızlığını.
Ben okuyor mu?
Yıllar yılı ekip biçip tarttığım hasatımı Edirne'de bıraktım.
Evet, sen başka bir şey okuma.
Sakladığım, üzerini örttüğüm pusatımı Edirne'de bıraktım. Vaziyet karışık, çok arızalı, dert bende kalmaya dünden rızalı. Yaşantım hükümlü, ömrüm cezalı, hayatımı Edirne'de bıraktım.
Şu telefonu ver sevgilimle
Duyar duymaz
Dur.
yazışacağım ya.
Abi ben yazışıyorum kocamla, dur.
yüreğimden vuruldum. Edirne'ye doğru yola serildim.
Video çekiliyor şurada.
Telaşlandım, sinirlendim, gerildim. Cin atımı Edirne'de bıraktım.
Cinatı.
Bıraktım çaresiz orada özümü. Henüz söyleyemedim en son sözümü. Ağlayan gözümü, gülen yüzümü, suratımı Edirne'de bıraktım. Sabrettim, şükrettim hep içten içe. Teslim olmam asla bir iki piçe. Gözyaşımı karıştırdım Meriç'e, Fırat'ımı Edirne'de bıraktım.
Seyhan'ını nerede bırak?
He.
Bilmem ızdıraptan nasıl kaçarım, kahrıma hep zehir katar içerim. Bilmem belki düşer, belki geçerim, sıratımı Edirne'de bıraktım. Her taraf hilekar, her yan düzenbaz, üç günde çoğaldı saçlarda beyaz. Ayrılıklar erken başladı bu yaz, muradımı Edirne'de bıraktım. Mahkeme yok, kelepçeler vuruldu, kuzum son kez bu şekilde sarıldı. Kurşun yedim, dört yerinden kırıldı, kanadımı Edirne'de bıraktım. Kahretsen Allah'ım, yak sen zalimi, yitirdim tüm mecalimi, halimi. Döndüm can oğlumu yani Ali'mi, umudumu Edirne'de bıraktım. Teşekkür ederim Hikmet Nazlı.
Eyvallah.
Oyun yani belki kırk dakika sürmemiştir bu şiir ya.